Merhaba arkadaşlar, ben Ceylan. Bugün size Ukrayna üniversiteleriyle ilgili biraz bilgi vermeye çalışacağım. Ukrayna üniversitelerin avantajları nedir? Neden Ukrayna'da eğitim seçmeliyiz? Öncelikle şuradan başlayalım. Bizim ülkemizde Yükseköğretim Kurulu tarafından tanınan üniversitelere sahip ve dünya başarı sıralamasına girmiş altı tane üniversitesi var. Bu anlamda başarı kalitesi, eğitim kalitesi standartları oldukça yüksek. Öbür taraftan diğer bir avantajı ise diğer ülkelerde olduğu gibi bizi sınayan dil yeterliliği, diploma notu, mezun olduğumuz alan türü gibi koşullar bizden istenmemekte. Burada sadece lise mezunu olmamız yeterli. Alan türünüzün hiçbir önemi yok. Hangi liseden mezun olduğunuzun bir önemi yok. Gidip bir yıl hazırlık eğitimi aldıktan sonrasında istediğiniz bölümü okuma şansı veren bir ülke. Öbür taraftan çok medeni bir topluluğa sahip. Dolayısıyla oraya gittiğiniz zaman kendinizi çok rahat hissedebileceğiniz bir ülke. Ukrayna mezunlarını çok hızlı denklik alabiliyoruz. Mezun veren ve çok sayıda Türk öğrenciyi barındıran bir ülke. Bu anlamda da çok tercih sebebi. Dil seçeneklerimiz var. Ukraynaca, Rusça ve İngilizce eğitim alma seçenekleri de kesinlikle bu avantajlardan bir tanesi. Türkiye'de olan bölümlerin yaklaşık yüzde seksenini Ukrayna'da bulabiliyoruz. kırka yakın üniversiteye işlem yapabiliyoruz ve Türkiye resmi temsilcisi olarak çalışabiliyoruz. Ukrayna'da yaklaşık üç yüz seksen üniversite var ve bunun doksan tanesi YÖK tarafından tanınıyor. Biz de Orbis Yurtdışı Eğitim olarak yaklaşık kırk tane üniversiteye işlem yap- yapabiliyoruz ve Ukrayna'da üç ayrı bölgede kendi ofis arkadaşlarımız ve ekiplerimizle de öğrencilerimize bir eğitim yılı boyunca eğitim danışmanlığı yapma gibi bir konfor sağlayabiliyoruz. Bize yakın olması, İstanbul'a bir saat mesafede olması öğrencilerin kendi ülkelerine gidip gelmesi noktasında da çok büyük kolaylık sağlıyor. Ayrıca öğrencilerimizin aileleri ya da yakınları onları ziyaret etmek isterse pasaport, vize gerekmeden yeni kimlik kartıyla yanlarına gidip üç ay yanlarında kal- kalabiliyor. Bu da çok büyük bir konfor. Uçak biletlerine baktığımız zaman yurt içi uçuşlar kadar uygun olduğunu da görebiliyoruz. Artı bir dil öğrenmek, Rusçayı öğrenmek için de çok uygun bir ülke. Bütün bunlar için Ukrayna'nın doğru nokta olduğunu söyleyebiliriz. Tabii en büyük avantajlarından bir tanesi de eğitim ve yaşam maliyetlerinin çok uygun olması. Ortalama yılda yirmi bin liraya tıp fakültesi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir sıralama kotası, üniversite sınavı gibi bir e, skora da ihtiyacımız yok. Sadece lise diplomanızla gidip bir yıl hazırlık eğitimi aldıktan sonrasında tıp fakültesi, diş hekimliği, veterinerlik, eczacılık ve birçok bölümü seçme şansınız var. Ve bunları yapabilmek için de bir yıl zamanınız olacak.
Hazırlık eğitimi süresince ülkede bütün şehirleri, üniversiteleri gezdikten sonrasında bölüm kararınızı da verebileceksiniz. Bu da yine Ukrayna'ya özgü güzel çalışmalardan bir tanesi. Ukrayna ile ilgili çok daha detaylı bilgiler için hepinizi Orbis Yurtdışı ofislerine bekliyoruz.